Herkese merhaba arkadaşlar. Geçen yaptığımız soru cevap videosu bayağı eğlenceliydi. Bir tane de Hot Takes videosu yapalım dedim. Topluluk postu altına en tartışmalı Spider-Man fikirlerinizi yollamışsınız. Şimdi hepsine bakıp sırayla kendi yorumumu belirteceğim. Öncelikle ciddi tartışmalı bir taneyle başlayalım. Ares, çok fazla insanın God tier dediği Raimi Spider-Man kostümüne görsel açıdan kötü demiş. Yani Raimi'ye görsel açıdan kötü demem ama bence kostümün tipi çok değişiyor. Ekrana şu an kostümün bayağı rezalet göründüğü fotolar da koyabilirim. Bayağı sanat eseri görünen fotolarını da koyabilirim. Bence yanlış ışıklandırmada vesaire bayağı kötü görünen ama doğru ortamda da cidden efsane görünen bir kostüm. Ali Kaan Özbek Marvel Spider-Man 2'deki Venom'u sevmiş anladığım. Neden insanların sadece basit motivasyonlardan dolayı karakteri sevmediğini sormuş. Marvel Spider-Man 2 ve Venom hakkında çok fazla videoda, yayında çoktan konuştuğumdan çok detaya girmeyeceğim. Ama şöyle diyeyim, bence karakter genel olarak Venom karakterinin ana noktalarının hiçbirini barındırmayan çok daha sıkıcı bir versiyonu olduğundan sevmiyoruz. En azından benim için öyle. Blue Wolf demiş ki Knull God of Time Loki'den daha iyi. Katılmıyorum. 2 saniye gördüğümüz Knull beni etkileyecek hiçbir şey yapmadı. Ve çizgi romanlardan bildiğimiz bir karakter olmasa kimse umursamazdı bence. Burr White demiş ki Spider-Man 3 bence en iyisi. Ve katılıyorum diyebilirim. Filmin benim favori Spider-Man filmleri sıralamamda tam nerede olduğunu söylemeyeceğim. Ama kesinlikle şakasız en iyi adaylardan olduğunu düşünüyorum. Hatta şöyle bir şey diyeyim. Bu aralar en sevdiğim 10 Spider-Man film anı tarzı bir video çıkarmayı da düşünüyorum. Öyle düşünürken her filmde en sevdiğim anları not aldım. Ve ilginçtir ki sayı bakımından en çok sevdiğim an Spider-Man 3'ten çıktı. 6-7 tane falan favori anım var yani. Mesela Peter'ın sonunda kendine gelip kırmızı kostümle geri dönüşü, Harry'nin geri dönüşü, ölümü, Peter'ın Sandman'i affedişi, filmin sonunda MJ ile Peter'ın sarıldıkları, filmin başındaki konuşmalarını mimikleyen sahne. Spider-Man 3 neredeyse her şeyiyle bayıldığım bir film ve gerçekten çok underrated olduğunu düşünüyorum. Danfield da demiş ki Tazım 1 bence en iyi live action filmi. Bunu söyleyen herkese de saygım sonsuz da ne yazık ki buna tam katılamıyorum. Kesinlikle daha iyi olduğunu düşündüğüm filmler var bunda. Tazım 1 ne yazık ki ilk üçüme kesinlikle giremez. Ama şöyle diyeyim, biri bir ara sormuştu. Devamlı izleyecek tek bir Spider-Man filmi seçecek olsan neyi seçersin demişti. Ben de Tazım 1 demiştim sanırım. Yani 7. sınıfta devamlı sıkıldığımda izliyordum filmi. Gwen'le Peter'ın banter'ı ciddi taşıyor filmi. Ve şöyle bir şey de var. Sanırım tüm filmlerdeki en sevdiğim Peter Parker bu filmde ve sanırım tüm filmler arasında en sevdiğim Spider-Man sahnesi de bu filmde. Ama düşünüp yeniden değerlendirmek lazım. Danfield aynı zamanda Kane Parker büyüktür Ben Reilly demiş. Açıkçası buna katılıp Katılmayacak, yorumlayacak adam pek ben değilim. Spider-Man'in 90'lar, Clone Saga dönemine çok hakim olmadığımdan ne söylesem yanlış olacaktır. Ama açıkçası 2000'lerden beri okuduğum çizgi romanları dikkate alırsak Ben Reilly bence çok daha iyi. Kaine sadece Edgy Spider-Man gibi geliyor bana. Reilly çok daha ilginç ve derin bir karakter. Edgy Spider-Man okumak istesem Superior okurum daha iyi. Ama dediğim gibi karakterler konusunda daha bilgili bir arkadaş daha iyi bir cevapla gelebilir. Doruk demiş ki Black Cat MJ'in son vakaları ve gelişen karakteri ile Peter için en ideal ilişki seçeneği. Biraz bile katılmıyorum buna. Aynen, yazarlar MJ ile Peter'ın ilişkisini batırabildikleri kadar batırmayı deniyorlar. Ama hala Spider-Man çizgi romanlarının tamamını ele alırsak Peter ile MJ'in çok daha muhteşem ve birlikte olmak için yaratıldıklarını gösteren sahneleri var. Ayrıca Black Cat ile Peter da Wells'ın serisinde güzel değildi bence. Peter hep Felicia'dan daha ezikmiş, onun liginde değilmiş gibi diyaloglar vardı. Hiç gerçekten birbirlerini seviyorlar gibi de değildi. Öylesine takılıyorlar gibi bir hissiyat vardı. Ve saçma salak bir şekilde bir anda ayrıldılar. Yani Wells'in bu son serisine bakıp da artık Black Cat'le Peter daha iyi nasıl diyorsunuz bilmiyorum. Doruk Vercetti demiş ki Ultimate Spider-Man hem animasyonu hem de çizgi romanı overrated. Animasyonda katılıyorum. Türkiye'de niye bu kadar seviliyor bilmiyorum. No Way Home hakkında nostalji nostalji diye gezinen arkadaşlar sırf çocukluklarından izledikleri dizi olduğundan Ultimate Spider-Man animasyonunu seviyorlar. Gerçi dünya çapında bakarsak da biraz underrated. Herkes sövüyor şova. Hiçbir şey olmasa gayet eğlenceli bir şov. Yani her şeyiyle söven insanlar da abartıyor biraz. Bence gayet ortalama bir Spider-Man içeriği. Çizgi roman konusunda hiç katılmıyorum ama. Bence Ultimate Spider-Man underrated olmaya başladı hatta. İnsanlar hep oradaki Peter'a gereksiz sinirli falan deyip seriyi kötülüyorlar. Benim hala favori serim ve Peter Parker'ım Ultimate. Doktor Manhattan, Todd McFarlane'in kötü bir Spider-Man çizeri olduğunu söylüyor. Baya hot take ve vallahi katılıyorum. Yani kötü demem de çizimlerinin herkesin düşündüğü kadar ikonik olduğunu düşünmüyorum. Ağları falan biraz fazla ekstrem çiziyor. Ve yani Spider-Man'de büyük lenslere bayılan biri olarak söylüyorum. McFarlane'in Spider-Man'inin maskesi rezalet. Lenslerin şekli kötü zaten. Etrafındaki siyah çizgi de saçma derecede kalın. Dupe Sex, JMS en iyi Spider-Man desek tartışma çıkmaz herhalde demiş. Yani pek hot take değil. Bu noktada herkesin söylediği bir şey. Asıl benim hot take, bence JMS Spider-Man'i biraz overrated olmaya başladı. Ama katılmıyorum da demeyeceğim. Kesinlikle en iyilere aday. Sadece benim favorime insanlar laf atmaya başladı diye biraz butthurt'üm. JMS'i bayağı seviyorum yani, güzel seri. Film Şefi'nin birkaç hot take'i var. O da Spider-Man 3'ü seviyormuş. Dediğim gibi kesinlikle katılıyorum. Across iyi bir film değil ve Into ile karşılaştırılamaz demiş. Kesinlikle zerre katılmıyorum. Across tüm Spider-Man kurallarını sorgulamış. Kalıpları kırmış. Muhteşem bir film bence. Marvel Spider-Man 2'nin hikayesi sıkıntılı olsa da genel olarak anlatılmak istenen hikaye oldukça iyiydi demiş. Yani oyun hakkında incelememi izleyen insanlar biliyor ki Hikayede bayağı güzel yapıldığını düşündüğüm ve övdüğüm yerler var. Ama ne yazık ki kötü yanları zaman geçtikçe iyi yanlarının yanında büyümeye başladı. Yani benim evrene ve ileride çıkacak 3. oyuna karşı heyecanımı tamamen bitiren bir hikaye iyi diyemeyeceğim şu an. Klasik çizgi romanların %90'ı iyi değil demiş. Buna da ne yazık ki biraz katılıyorum. Yani yine kötü demem. Daha çok yazım şekilleri, tarzları farklı. Ama benim için diyaloglar, karakterlerin arasındaki banter bu kadar önemliyken asla modern çizgi romanlardansa eskileri yeğlemem. Bir de Venom 3'ü underrated bulduğunu, geçen iki uyuklatan filme göre hızlı ilerleyen, sıkmayan bir film olduğunu söylemiş. Ne yazık ki buna katılmıyorum dostum. Bence film feci hayal kırıklığıydı. Ve geçen iki filme göre çok daha sıkıcıydı. Ne zaman laboratuvardaki sahnelere geçsek sıkıntıdan bunaldım. Venom'un son filmi olarak tanıtılmış bir filmde niye Venom ve Eddie'nin ilişkisini, birlikte sahnelerini bu kadar az gördük cidden bilmiyorum. Adını bile bilmediğim laboratuvardaki iki kadına odak atılan her sahne çöpe atılmalıydı. Ya bilmiyorum, genel olarak film zaten çok dağınıktı ve beni hiç tatmin etmedi. Let There Be Carnage de saçma salak bir filmdi de çok daha eğlenceliydi ve hiç sıkmamıştı beni. Venom 3 bence açık ara farkla üçlünün en zayıfı. Hadi şimdi Gongoroş'un hot take ordusuna bakalım. Burada bayağı spicy şeyler var. Ultimate Spider-Man animasyonu gelmiş geçmiş en kötü Spider-Man şovlarından. Daha kötüsü de Marvel Spider-Man demiş. İşte Ultimate animasyonu hakkında düşüncemi söyledim. Marvel Spider-Man animasyonu hakkında da söyleyebilecek çok güzel şey yok. Katılıyorum o yüzden. Raimi'nin Spider-Man üçlemesi ne kadar güzel olsa da 2010'dan sonraki neslin Spider-Man hakkında düşüncelerini yanlış bilgilerle doldurdu demiş. Buna da Peter'ın MJ ve Harry ile lisede tanışmasını, okul gezisinde örümcek tarafından ısırılmasını, Norman'ın Peter'la baba oğul ilişkisini örnek vermiş. Yani daha iyi örnekler var bence. Norman'la Peter'ın Raimi'deki ilişkisine ben baba oğul ilişkisi demem açıkçası. Ama Raimi filmlerinin insanlardaki Spider-Man düşüncesini biraz mahvettiğine kesinlikle katılıyorum. Sanki o filmler Spider-Man Bible'ıymış gibi millet filmleri saçma salak savunuyor ve geri kalan içerikleri kötülüyor. Tek gerçek Spider-Man Tobey'miş, gerisi kötüymüş. Aynen kanka. Bunu kesinlikle ilk büyürken izlediğin Spider-Man o olduğundan ve geri kalan hiçbir içeriğe şans vermediğinden söylemiyorsun. Eminim bu tarz şeyler söyleyen arkadaşların kafalarındaki ideal Batman de Nolan'ın Batman'idir. Raimi filmlerini ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Az önce dedim, Spider-Man 3 en sevdiğim filmlerden. Ama Raimi en iyidir, Raimi tektir, geri kalan her şey hikaye diyenler, üzgünüm ama siz Spider-Man fanları değilsiniz. Sadece Tobey'nin Spider-Man'inin fanlarısınız. Ve genel Spider-Man konuşmasında benim için fikirlerinizin çok bir altyapısı yok. Neyse, devam edelim. Her ne kadar Ultimate evreni kötü bir evren olsa da oradaki Goblin'in motivasyonları orijinale göre daha iyi demiş. Bence Ultimate Spider-Man zaten evrenin geri kalanıyla ilişkilendirmemize bile gerek yok. Ultimate Spider-Man serisindeki neredeyse her şey gayet güzel. Goblin'in de Doc Ock'un da motivasyonları orijinal çizgi romanlardakine göre daha iyi bence. Katılıyorum yani buna.
2007'den sonra 616 Spider-Man'in çizgi romanlarında düzgün bir hikaye yok demiş. Aralarda güzel hikayeler var ama geneli düzgün değil ve okumaya değmez demiş. Yani bence neredeyse her seride gayet güzel hikayeler var. Ama şöyle bir şey var. Eğer Peter'ın karakterinin gelişmesini 2007'den 2024'e baya farklı olmasını isteyen biriyseniz tabii öyle bir durum yok. Ama serilere tek tek ayrı ayrı bakan biriyseniz güzel içerikler her yerde. Bakış açısına göre değişir yani de ben genel olarak bu fikre katılmıyorum diyeceğim. 2007'den sonra çok iyi şeyler var. Biraz bu fikrin devamı şekilde gelmiş geçmiş en iyi Spider-Man serilerinin neredeyse tamamı 2000 yılından öncesine aittir demiş. Valla gelmiş geçmiş en iyi Spider-Man serilerinin neredeyse tamamı 2000 yılından sonradır desen katılırdım. Spider-Man'le ilgilenmeyen birini karaktere tanıtmak için eski çizgi romanları önerin, bakın ne tepki geliyor. Feci outdated'lar. Ben kız arkadaşıma çıkmaya başladığımız ilk yılda Ultimate'ı okuttum ve bayıldı. Eski bir şeyler okutsam bu diyaloglar ne der bırakırdı. Bence 2000'den önceki çizgi romanların çoğu artık relik kaldı. Hadi 80'ler ve öncesi diyelim en azından. Temelleri hazırladıkları için minnettarım ama hayatta geri dönüp okumam. Ama yani şöyle bir şey de söyleyeceğim. Şimdi eskiler iğrenç, modernler başyapıt da diyemeyeceğim. Kız arkadaşıma Superior Spider-Man'i de okutmak istedim. Öncesinde Big Time döneminin bazı hikayelerini okutayım dedim. Ve Dan Slott'un yazışını hiç beğenmedi. İlk ciltten sonra bıraktı. Hiç yani Spider Island'ı falan okutamadım. Olay pek eski kötü, yeni iyi değil yani sanırım. Herkesin yeğleyeceği hikayeler, yazış şekilleri farklı. Devam ediyoruz. Miles'ın 616'te olması hataydı demiş. Kesinlikle katılıyorum. Karakterin başına gelmiş en kötü karar falan. MJ Gwen'den hem daha iyi bir karakter hem de Peter için ideal kişi demiş. Yani bir şey demem gerekiyor mu? %100 katıldığımı bu noktada kanalı takip eden herkes biliyor herhalde. Simbiyotun bulaştığı kişiyi kötü birine çevirmesi tembellik demiş. Orijinal çizgi romanlarda da öyle bir şey yok demiş. Yani burada tam demek istediğini anlamadım. Simbiyotun bulaştığı kişiyi rastgele kötüye çevirmesi bence de saçmalık, evet. Ama simbiyotun mesela Spider-Man 3'teki gibi kişinin zaten içinde olan kötülüğü dışarı çıkarması bence muhteşem. Simbiyotun orijinal 616'teki gibi kişiyi etkilememesi daha iyi olur diyorsan ona kesinlikle katılmıyorum. Süper kahraman filmleri 2010'dan sonra bitmeliydi demiş. Bu noktada Gongoroş sapıtmış. Tüm videoda gördüğüm en büyük hot take bu herhalde. Spider-Verse'ler, Tazımlar, Avengers'lar falan olmasaydı daha mı iyiydi? Büyük ihtimalle MCU'nun süper kahraman filmlerini kökünden etkileyip janrayı kötüleştirmesine sinirlendiğinden böyle bir şey söylüyor. Ama eğer öyleyse o biraz daha ayrı bir konu bence. 2010'dan beri muhteşem içerikler çıktı. Bitmeliydi demek saçma bence.
Raimi'leri, Dark Knight'ı, Iron Man'i çıkarırsak o tarihte daha güzel süper kahraman filmleri başlamamıştı bile. Evet, MCU'nun süper kahraman filmlerine genel etkisi kötü de ben açıkçası Civil War, Infinity War ve Endgame'i bu hayatımda gördüğüm için çok mutluyum. TASM'ın Gwen Stacy karakterini sıfırdan inşa etmesine, Into the Spider-Verse'ün herkesin, sadece Peter Parker'ın değil herkesin Spider-Man olabileceği fikrini vermesine falan tanıklık ettiğim için bayağı minnettarım. Neyse, geçiyorum. Peter'ın şu anda evli, mutlu olması ve yavaşça Spider-Man'liği bırakması lazımdı demiş. Buna şöyle cevap vereyim. Serilere ayrı ayrı bakmayı becerebiliyor olmam, ana evrendeki uzun serilerde temelli karakter gelişimi olmayacağını kabullenmiş olmam, Gongoroş'un bu fikrine katılmadığımı göstermiyor. Bence kesinlikle düşüncesi doğru. Peter'ın hafiften emekliliğe gitmesi ve yerini başkasına bırakması fikri kötü değil. Ben Ultimate evreninde Miles'la yaptıkları şeyi gayet seven biriyim. Peter öldüğünde yerine yeni karakter geçmesiyle de sıkıntım yoktu. MJ ile sakin bir hayata kaçıp Spider-Man kimliğini Miles'a bırakmasıyla da yok. Ya o konu hakkında komik bir durum da şu. Yakınlarım da dahil herkes Peter'ın geri gelmesine tilt olmuşken mesela ben sonunda MJ ile hak ettiği mutlu sonu almasını okurken feci mutluydum. Aynen, alın size benden bir hot take daha. Ultimate Peter'ın geri dönüşü ve Miles'a Spider-Man olması için blessing'ini vermesi gayet güzeldi. İyi ki ölü kalmamış ve o çizgi romanı almışız. Bu fikri benim dışımda söyleyen kimseyi duymadım bu arada. Ben de hot take az sanmayın. Bagley 2010'da emekli olmalıydı demiş. Yani çizim kalitesi düştü evet ama Ultimate Spider-Man ölümündeki çizimleri gerçekten güzeldi. 2011'den sonra emekli olmasına okeyim diyeyim o zaman. Into the Spider-Verse Across'tan daha iyi bir film demiş. Baya yakınlar bence. Across'u ilk izleyişimde hikayenin tamamlanmamış olmasından kaynaklı Into daha iyi diyordum da sonradan fikrimi değiştirdim. Dediğim gibi Across Spider-Man kurallarını sorgulayan cesaretli bir film. Ve izleyiciye aşağı yukarı Into'nun verdiği bazı fikirleri de veriyor. Miles'ı da benim için iyice top tier bir karaktere çevirmiş bir film. İkinci partı çok büyük bir şekilde batırmadıkları sürece Into'dan daha üstte kalır benim için. Into'da Peter B. Parker artısı var ama. Across'taki Peter ilk filmdekinin yanına yaklaşamaz. Silk kötü bir karakter demiş. Yani aynen, pek bir olayı yok. Peter'la kendilerini tutamayıp durmadan yiyişmeleri falan komik ama ne diyeyim. Spider-Verse'ten sonra hala etrafta takılmasının bir mantığı yok bence. Allah aşkına kim gidip Silk okuyor? Marvel Spider-Man 2'nin sonunda gördüğümde de mutlu falan olmadım bu arada. Koymasalar daha iyiydi bence. MCU'nun Peter Miles uyarlaması demiş. Daha önce bu benzerliği videolarda yaptım. Bir noktaya kadar hala buna katılıyorum da bence karakterler bu noktada biraz uzaklaştı birbirlerinden. MCU Marvel çizgi romanlarının başına gelmiş en kötü şey demiş. Evet, çizgi romanları etkilemesi kötü de Marvel çizgi romanlarının başına gelmiş en kötü şey Social Justice Warrior zorlamaları bence. Oh, çok şükür biri daha JMS serisinin abartıldığını söyledi. Ve yani biliyorum Gongoroş da bayağı seviyor JMS'i. Ama abartıyor insanlar. CM Punk'ın John Cena'ya dediği gibi.
I don't hate you, John. I don't even dislike you. I do like you. I like you a hell of a lot more than I like most people in the back. I hate This idea that you're the best. I'm the best.
Spider-Man çoğu Silver Age karakterine göre çok daha başarılı ve güzel bir çıkış yaptı demiş. Kesinlikle katılıyorum. Eski çizgi romanları çok sevmiyor olsam da Spider-Man'i oturup okudum. Bu yılda bile okunur çizgi romanlar. Bazı başka kahramanların başlangıç serileri bildiğin okunamayacak kadar kötü. Spider-Man çizgi romanları 500. sayıda bitebilirdi ve bitmeliydi demiş. Bu tarz bir hot take az önce de konuştuk. Aşağı yukarı cevabım aynı. Katılmıyorum buna. Mayal'ın 400. sayıda ölmesi gerekirdi demiş. Katılıyorum. Mayal'ın hala etrafta takılmasına gerek yok artık. Bu noktada kadının aslında gizliden Marvel evrenini taşıyan ölümsüz tanrısal bir sütun falan olduğunun ortaya çıkması sadece yanlış bir yazara bakar. Son olarak da Peter'ın bunca yıl kimliğini bu kadar kişiden saklayamaması gerekirdi demiş. Yani arada herkesin unutmasının yardımı olmuştur. Buradaki ironik durum Peter'ın kimliğinin en çok anlaşılması gereken noktalar o işte çok sevdiğin eski çizgi romanlarda valla. Orada yani her Allah Allah Peter nereye gitti dediklerinde saniyesinde Spider-Man'in ortaya çıkmasını her gördüğümde göz deviriyordum. Geçen Gongoroş'la bu konuyu konuştuk zaten. Bir çizgi romanda Peter'la arkadaşları gemide be. Ve Peter kayboluyor, anında Spider-Man geliyor. Kimse bir şey sorgulamıyor. Arkadaşlar Gongoroş'a tüm hot take'leri için teşekkür ediyoruz. Daha da varmış ama 20'de bırakmış. Yani aynı fikirlerin devamlı yankılandığı Spider-Man topluluğunda böyle farklı fikirler ortaya atan herkese saygım sonsuz. Neyse devam ediyoruz. Hakan Peter'ın gerçek aşkı Gwen'dir demiş. Filmleri katıp mı diyorsun, çizgi romanlarda mı? Filmleri de katarak söylüyorsam biraz daha mantıklı oluyor da her şekilde katılmıyorum. Ne kadar bazı versiyonlar iyice karakteri zedelese de Peter'ın soulmate'i bence MJ. Bir de o da Spider-Man 3 en iyi live action demiş. Onun hakkında düşüncelerimi söyledim. Sik bir film. Hüseyin demiş ki Spider-Man her zaman mahallenin dostu olarak kalmalı. Avengers'ın içinde olmamalı. Buna katılmıyorum. Evet, Spider-Man'in ana olayı street level kalmalı. Ama arada Avengers seviyesi durumların içine de girmeli. Çoğunluk Avengers seviyesi ise o zaman biraz problem. Kaan Süper işte Ultimate Spider-Man'deki Peter'a fazla sinirli ve gerekenden agresif demiş. Zerre katılmıyorum. Ergenlerin en küçük şeye ne kadar sinirlendiklerini bilirken, o yaştaki halimi bilirken Ultimate Peter bana doğal ve gerçekçi geliyor. Bu Peter'a sinirli ve agresif diyen arkadaşlar, bir sonraki oyuna falan sinirlenmenizde lütfen bu Peter'ın neler yaşayıp da çevresine sizin rastgele bir oyuna sinirlendiğinizden daha az tepki verdiğini düşünün. Ben şahsen zamanında oyun oynarken mouse, kulaklık, televizyon kırmışken bu Peter'a hiçbir şekilde sinirli ve agresif diyemem. Dediğim gibi en empati kurduğum Peter kesinlikle Ultimate Peter. Ve karakterdeki sinir kesinlikle bunun parçası. Bence Ultimate Peter'a karşı en mantıklı eleştiri karakterin bazı versiyonlardaki umut ve o ikonikliği bulundurmaması.
Benim için her zaman empati kurulabilirlik o ikonik rol modeli alınan kahraman olmasından daha önemli olduğundan sıkıntı değil. Marvel Spider-Man'deki Peter'ı mesela ben o yüzden biraz overrated buluyorum. Adam rol modeli görülebilecek, umut taşıyan bir Peter'ı çok güzel sunuyor da biraz melek gibi. Empati kurmakta zorlanıyorum. Ben evden atılsam, tüm eşyalarım çöpe gitse bağırıyor, duvarları yumrukluyor olurdum. Bu Peter çok sakindi. Kaptan Tom Holland üçlemesi güzel ve izlemesi zevkli filmler demiş. Katılıyorum diyeceğim. Hala Raimi ve Tazım'dan daha kötü olduğunu düşünüyorum. Ama No Way Home çıktığından beri üçlemeyi daha çok benimsedim ve kabullendim. Çoğu MCU filminden de daha iyi olduklarını düşünüyorum. No Way Home özellikle en sevdiğim ilk 5 MCU filmine girer. Efe Marvel Spider-Man 2 abartıldığı kadar kötü değil diyor. Katılıyorum. İnsanların durmadan oyuna mid, hikaye hayal kırıklığıydı dediğini duyuyorum. Oyun lan bu. Niye herkes oyunu sadece hikayesinden dolayı değerlendirmeye başladı bilmiyorum. Lord Aatrox demiş ki Peter Parker dışı en iyi alternatif Spider-Man Otto demiş. Miles'tan sonra benim için de öyle. Ama en iyi Miles bence, o yüzden katılmıyorum. Bir de çizgi romanlardan Gwen büyüktür MJ büyüktür Black Cat demiş. MJ Black Cat'ten büyük de Gwen ne alaka bilmiyorum. Hangi çizgi romanı okuyup da bu fikire geldiğini yorumlarda belirtmeni isterim. Spider-Man Blue falan mı? Bence Spider-Man Blue bile o son sahnelerde Gwen'in Peter ve MJ'in ortak acısı olduğu fikrini öne sürüyor. Bu acı da Peter'la MJ'yi birbirlerine daha da bağlıyor. Matt arkadaşımızın birkaç hot take'i var. Across'taki Miles bence en iyi alternatif Spider-Man demiş. %100 katılıyorum. En iyi olmaktan çok uzak ama en sürükleyici Spider-Man serisi Bendis'in Miles'ı demiş. Bence de bayağı sürükleyici. İlk okuduğumda güncele ışık hızında falan gelmiştim de en sürükleyici demem. Kız arkadaşım mesela Peter'dan sonra oraları biraz zor ve yavaş okudu. Ve onun favori Spider-Man'i Across'taki Miles yani, öyle diyeyim. Peter dışında Spider-Man okumam tarzı bir durumu yok yani. Kardeşim de Peter'dan sonra Miles'a geldiğinde ilk iki cildi okuyup bırakmıştı. Herkes o kadar sürükleyici bulmuyor sanırım. Peter'ın Ultimate'ı ve Superior Spider-Man biraz daha sürükleyici olabilir benim için. Birth of Venom hikayesi Kraven's Last Hunt'tan daha iyi demiş. Buna katılmıyorum ne yazık ki. Öyle dünyanın en büyük Kraven's Last Hunt fanı falan da değilim de Birth of Venom'u okuduğumda bildiğin hayal kırıklığına uğradım. Bu muydu dedim. Venom hikayesinin çok daha iyi işlendiği içerikler var bence. Spider-Verse filmlerindeki en iyi karakter Peter B. Parker demiş. En iyi, hakkında en konuşulabilir derin karakter Miles herhalde. Ama benim favorim de Peter B. Parker. O yüzden katılıyorum diyeceğim. Into'yu izledikten sonra hatta sanırım bu Peter 3 live action Peter'ından da iyi demiştim. Ve hala bu düşüncemin arkasındayım diyebilirim. 24 yaşımdayken en empati kurduğum Peter'ın o yaşlı, hayattan bezmiş Peter olması ne kadar iyi bir şey bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Umarım Beyond the Spider-Verse'te Miles Spot'la falan ilgilenirken Peter Miguel'i iyi bir döver bu arada. Across'ta bebeğiyle takılırken çok boştu karakter. Miguel'e karşı gelmemesi falan da tilt etmişti beni. Across'ta Miguel'le vs gerekiyor. Gwen ve Black Cat büyüktür Kitty Pryde demiş. İşte katılmıyorum. Bence Ultimate'daki Peter'la Kitty bayağı underrated. Mertcan arkadaşımız Tobey efsanedir.
Spider-Man 3 de 1 ve 2 gibi efsane demiş. Daha fazla övgü hak ediyor demiş. Katılıyorum. Mustafa Invincible dizisindeki Agent Spider'ın gereksiz nefret aldığını, copyright yüzünden Spider-Man kullanılamazken Josh Keaton'la yapılabilecek en iyi şeyi yaptıklarını söylemiş. Young Justice'deki yine Josh Keaton tarafından seslendirilen Black Spider'ı da seviyormuş. Katılıyorum. Agent Spider'a sevinmesi gerekirken sinirlenen arkadaşların mantığını anlamıyorum. Telif hakları yüzünden Spider-Man kullanamazken ne yapmalarını isterdiniz? Olmasa daha mı iyi olurdu? Ben gayet sevdim. Güzeldi. Ressi demiş ki Miles çoğu Peter Parker hikayesinden daha iyi hikayelere sahip. Yani Spider-Verse filmleri kolayca Peter'ın hikayelerinin çoğunu tekliyor. Ama onun dışında bakarsan katılmıyorum. Miles'ın çizgi romanlarının bazıları benim için gülünç derecede kötüyken hikayeleri Peter'ınkilerden daha iyi diyemem. En sevdiğim 10 Spider-Man çizgi romanı tarzı bir şey yaparsam da Miles'ın Ultimate'ı dışında hiçbir Miles içeriği hayatta giremez oraya. Silver Surfer'ın birkaç hot take'i var. TASM 2 harbi iyi demiş. Katılıyorum. Hakkında incelememi izleyen herkes filmi benim de bayağı sevdiğimi biliyor. Ama şunu da diyeyim, en sevdiğim ilk 5 Spider-Man filmine girmez. İçinde bayıldığım yerleri olsa da saçma salak yerler de bol. Bu kanal en iyi Spider-Man kanalı demiş. Bu hot take değil. Direkt gerçekler. Sonuna kadar Gwen demiş. <laughs> Bir şey demiyorum. Bu video gittikçe Gwen vs MJ vs Black Cat videosuna dönüşüyor. Miles'tan nefret ediyorum. Spider-Man dediğim Peter Parker'dır demiş. Biraz bile katılmıyorum. Miles muhteşem bir karakter ve hikayeleri Spider-Man'in herkesi temsil etmesi, hepimizin ne kadar farklı olursak olalım, gerekli değerleri barındırıyorsak maskeyi takabilir olmamız fikrini çok iyi veriyor. Spiderweb demiş ki Ultimate Spider-Man animasyonu en iyisi. <laughs> Ne yazık ki kesinlikle katılmıyorum. Bir de Tom'un Spider-Man Tony Stark olmasa yoktu ve en kötüsüydü demiş. Buna da katılmıyorum. Tony olaya hiç bulaşmasa daha iyi bile olabilirdi. Civil War'daki Spider-Man muhteşemdi. Tom Holland'ın Spider-Man'i de genel olarak bence No Way Home'dan sonra Ultimate animasyondakinden kat kat daha iyi bir karakter. Spidey TV'nin birkaç hot take'i var. En iyi Spider-Man JMS demiş. Hakkında konuştuk zaten. En iyi Spider-Man çizeri John Romita demiş. Katılmıyorum. Çok daha iyiler var bence de herkesin çizim zevki çok değişir. Objektif bir argüman yapamayacağım. Sonraki hot take'leri bayağı çılgın sanırım çünkü yorumuna bayağı cevap var. Ekrana sığmadı. TASM 2 çok kötü film demiş. Katılmıyorum. Dediğim gibi içinde çok güzel yanları var. Across, Into the Spider-Verse ve Spider-Man 2 kadar iyi değil demiş. Yani bu saydıklarının en iyi 3 Spider-Man filmi falan. O yüzden o noktada hangisi en iyi çok fark etmez. Ben Across'u Into'dan daha çok seviyorum ama işte. O yüzden bu dediğine katılmıyorum. Miles sırf siyahi bir Spider-Man yapalım diye düşünülüp yapılmış bir karakter demiş. Yani bu doğrudur değildir. Bendis yaratırken ne düşünüyordu falan bilemem. Ama en azından sırf siyahi karakter olsun diye yaratılmış Social Justice Warrior karakteri gibi hissettirmiyor Miles. Onu söyleyebilirim. Avengers bence güzel değil demiş. Filmden mi bahsediyorsun, takımdan mı bilmiyorum. Takım bence biraz overrated. Çok daha güzel süper kahraman takımları var.
Filmleri ama bence gayet güzel. Sevmediğim Avengers filmi yok. Bir de Ultimate Spider-Man animasyon kötü demiş. Hakkında konuştuk bayağı, geçiyorum. Spile Aunt May'in niye May hala olarak çevrildiğini sorguluyor. Niye May yenge değil diyor. Haklı ama böyle kalıplaştı. O yüzden yapacak bir şey yok. Özel admış gibi İngilizce Aunt May diyelim. Sage demiş ki Morbius Sony'nin yaptığı en düzgün Sony Cinematic Universe filmi. Arkadaşlar ben Morbius'u hala izlemedim de Venom'lar kadar eğlenceli olduğunu sanmıyorum. O yüzden bir gün izlersem bile büyük ihtimalle katılmayacağım bu fikrine. Uçan Kurt demiş ki Spider-Verse çizgi romanının yarısı sıkıcı. Yani yan serileri saymazsak bence hiçbir yeri sıkıcı değil. Ben ilk Spider-Verse çizgi romanını okuduğumda etrafındaki tüm tie-in'leri falan almak istemiştim. Baya takıntılı olmuştum çizgi romanı, çok sevmiştim. Videonun son hot take'i olarak da Transformers arkadaşımızın çıldırmış hot take'ine bakıyoruz. Demiş ki Andrew'un Gwen'le asla birlikte olmayacağını bilmenin verdiği üzüntü artık yok. Çünkü Gwen Miles'a daha çok yakışıyor. Bu cümle o kadar yerden yanlış ki. Şöyle diyeyim. Öncelikle bu iki Gwen'i aynı tutmak çok saçma. Adlarının Gwen Stacy olması dışında TASM'daki Gwen'le Spider-Gwen biraz bile aynı karakter hissettirmiyor. O yüzden Miles'la Gwen'in ilişkisi hiçbir yerden Andrew'un Gwen'ini kaybetmesini, onun hüznünü etkilemiyor. İkinci olarak da bence şahsen TASM'daki Peter ve Gwen'in ilişkisi, diyalogları, banterları, hikayeleri her şeyiyle Miles ve Gwen'inkinden çok daha güzel. O açıdan da yani iki Gwen tamamen farklı karakterler olmasaydı bile Miles'la daha çok yakışıyor demezdim. Kesinlikle dediğine katılmıyorum. Ve arkadaşlar benden bu kadar. Bu tarz soru cevap ve hot takes videosu daha istiyorsanız aralarda hatırlatın. Yok bu kadar yeterli. Daha MJ mi Black Cat mi Gwen mi konuşmaktan sıkıldık, İstemiyoruz diyorsanız burada salalım artık. Neyse, umarım videoyu sevmişsinizdir. Bu arada No Way Home incelemelerimi görmediyseniz, izlemediyseniz bakmayı unutmayın. YouTube copyright nedenlerinden dolayı ne yazık ki iki part çıkarmam gerekti. Şu an iki part da kanalda duruyor. Açık ara farkla şu ana kadar en çok uğraştığım videolar oldular. O yüzden bakarsanız sevinirim. Neyse hadi hepiniz kendinize iyi bakın. Ben kaçtım. Thwip thwip.